Beyninizi kandıran gizli mesajlar hoşunuza gidiyor mu? O zaman doğru yerdesiniz. Çünkü bugün konumuz çok ilginç, subliminal mesajlar. Peki, bu subliminal mesajlar neyin nesi? Bunlar, filmlerde, reklamlarda, müziklerde gizlenmiş, farkında olmadan beynimizin algıladığı sinsi küçük sinyaller. Bilinçaltınıza fısıldanan gizli bir mesaj gibi düşünün. Bazı uzmanlar, bu mesajların düşüncelerimizi ve davranışlarımızı değiştirebileceğini söylüyor. Mesela, bir reklamda canınızın o sulu hamburgeri çekmesinin sebebi aslında bu gizli mesajlar olabilir. Ama işin ilginç yanı şu. Herkes bu mesajların etkili olduğuna inanmıyor. Bu fikir, 1957'de bir araştırmacının sinemada patlamış mısır ye yazısını göstererek satışları artırdığını iddia etmesiyle ortaya çıktı. Ama işin aslı, bu iddia hiçbir zaman kanıtlanamadı ve belki de bir düzmeceydi. Bugünlerde, subliminal mesajlara reklamlarda, müziklerde ve filmlerde rastlayabiliyoruz. Kimileri çok etkili olduğunu düşünürken, kimileri de sadece bir aldatmaca olduğunu söylüyor. Gerçek mi, efsane mi? Karar sizin. Bundan sonra bir reklam izlediğinizde dikkatlice dinleyin. Ya da belki de çok da dikkatli dinlemeyin. Gizli mesajlara dikkat edin. Daha fazla ilginç bilgi için beğenin ve abone olun.